İstanbul Sultanbeyli'de gençler doğa için yarıştı. Sultanbeyli Belediyesi yeşil alanların artırılması adına farkındalık oluşturmak için ağaç dikim etkinliği düzenledi. Proje kapsamında iki bin yirmi üç fidan toprakla buluşacak.
İstanbul Sultanbeyli Belediyesi yeşil alanların artırılması adına farkındalık oluşturmak için Naim Süleymanoğlu Spor Lisesi işbirliğiyle ağaç dikim etkinliği düzenledi. Etkinlikte fidanları toprağa en hızlı ve en düzgün şekilde diken doğa takımı birinci oldu. Gençler bu etkinlikle beraber aynı zamanda çevre bilinci de kazanmış oldu. Öğrenciler diktiği fidanlarla doğaya katkı sundu. Yarışmada beş takım toplamda yirmi beş adet fidan dikerek yarıştı.
Tabii amaç burada yarışmayla birlikte bir farkındalık oluşturmaktı. Bize emanet edilen bu doğanın bizim de çocuklarımıza ve torunlarımıza ve bizden sonrakilere emanet etmek üzere yapılan bir çalışmaydı.
İlk üçe giren takımlara hediye verilirken etkinliğe katılan herkese fidan dağıtımı yapıldı. Etkinlik kapsamında Devlet Hastanesi bahçesi de ağaçlandırılmış oldu.